Az daha ileride. Az daha ileride.
Helal ediyor musun? Bizden tarafı haklarımız olsun. Cenab-ı Hak kusurunu af mağfiret buyursun. Tabii Esma Hanım, Bandırmamızın sevilen doktorlarından Erhan Bey'in hanımı. Tabii birkaç senedir rahatsızlığı var. Cenab-ı Hak çektiği hastalık yüzünden mübarek Ramazan ayına yaklaştık, gölgesine girdik. İnşallah bu Ramazan ayı hürmetine Cenab-ı Hak günah ve kusurlarını affetsin, seyyiatlarını hasenata tebdil etsin. Geride bırakmış oldukları kederi ailesine, eşine, evlatlarına, sağlık camiasına Cenab-ı Hak sabırlar versin inşallah. Hepimizin başı sağ olsun. Cenab-ı Hak merhumaya gani gani rahmet eylesin. Dünyada beraberdiler. İnşallah ahirette, cennetinde Cenab-ı Hak sevdikleriyle beraber haşr-ı cem eylesin inşallah. Lillahi Teala.
Aa, ne geldi?
Kaldır, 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 kaldır. Kaldır.
Dünya böyle.